Merhaba, hoş geldiniz. Bu sunumda, Türkiye'de kullanılan alçak gerilimden bağlantılı X5 elektrik sayaçlarının bağlantı uçlarını, bağlantı nasıl yapıldığını ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatacağım. Akım transformatörü ile bağlı X5 elektrik sayaçlarında 10 ya da 11 bağlantı ucu bulunmaktadır. Bu bağlantı uçlarını gruplara ayırarak anlatım yapacak olursak. Birinci faz için bağlantı grubu görülmektedir. Grup içerisindeki bağlantılar ise ok ile gösterilen klemense, birinci faza bağlı olan akım transformatörünün sekonder S1 ucu bağlanmalıdır. İkinci ok ile gösterilen klemense, birinci faza bağlı akım transformatörünün S2 ucu bağlanmalıdır. Üçüncü ok ile gösterilen klemense, birinci faza ait baraya bağlanarak gerilim bağlantısı yapılmalıdır. İkinci faza ait bağlantı grubu görülmektedir. Birinci gruptaki gibi akım ve gerilim bağlantıları yapılmalıdır. Üçüncü faza ait bağlantı grubu görülmektedir. Birinci gruptaki gibi akım ve gerilim bağlantıları yapılmalıdır. Nötr barasına bağlanacak klemens bağlantı ucu görülmektedir. X5 elektrik sayacı, akım trafosu ve bara bağlantısı nasıl yapılacağını göstereceğim. Birinci faz gerilim ucu baradan alınıp 2 nolu klemense bağlanır. Birinci faza bağlı olan akım trafosu S1 ucu sayaçta 1 nolu klemense bağlanır. Birinci faza bağlı olan akım trafosu S2 ucu sayaçta 3 nolu klemense bağlanır. İkinci faz gerilim ucu baradan alınıp 5 nolu klemense bağlanır. İkinci faza bağlı olan akım trafosu S1 ucu sayaçta 4 nolu klemense bağlanır. İkinci faza bağlı olan akım trafosu S2 ucu sayaçta 6 nolu klemense bağlanır. Üçüncü faz gerilim ucu baradan alınıp 8 nolu klemense bağlanır. Üçüncü faza bağlı olan akım trafosu S1 ucu sayaçta 7 nolu klemense bağlanır. Üçüncü faza bağlı olan akım trafosu S2 ucu sayaçta 9 nolu klemense bağlanır. Nötr barasından sayacın 10 nolu klemensine nötr bağlantısı yapılır. 3 faza ait akım trafoları S2 uçları birleştirilerek toprak bağlantısı yapılır. Bağlantı yaparken dikkat edilecek hususlar. Bağlantılarda gevşeklik olmadığından emin olun. Bağlantı yaptıktan sonra bağlantıları çekerek yerinden çıkmadığını görün. Akım ile gerilim uçlarını birbirleriyle karıştırmadan doğru bağlantı yapın. Fazlara ait gerilim uçlarını birbirleriyle karıştırmadan doğru bağlantı yapın. Topraklama bağlantısını yapmayı ihmal etmeyin. Akım transformatörlerini sisteme takmadan önce, polarite ve dönüştürme oranı testi yapmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.